Pandispanya hamurumuz için malzemelerimizi sayıyoruz. 4 adet yumurta, 1 su bardağı toz şeker, yarım çay bardağı ılık su, 1 paket kabartma tozu, 1 paket vanilya, 1 su bardağı un ve limon aroması. Limon aroması olmayanlar için bir tatlı kaşığı limon suyu kullanabilirler. İlk önce yumurtalarımızın akını ve sarısını ayırıyoruz. Akını ayrı bir kaba koyuyoruz. Daha sonra bize lazım olacak. 4 yumurta sarısının üzerine bir su bardağı şekerimizi ilave edip kar beyaz olana kadar çırpıyoruz. Bu kıvamı elde edene kadar çırpıyoruz. Sonrasında ise limon aromamızdan 2 damla damlatıyoruz ve karıştırıyoruz. Tabi limon suyu kullananlar limon suyunu ılık su içerisine katıyorlar. Yumurta sarısı ve şekerimizi çırpmaya devam ediyoruz ılık suyumuzu kattıktan sonra. Yaklaşık 5 dakika bu işleme devam ediyoruz. Şimdi bir bardak unumuzu pandispanyamıza ilave ediyoruz. Unumuzun silme olmasına dikkat ediyoruz. Ölçü budur. Ve bir de bir çorba kaşığı tepeleme ekliyoruz. <clears throat> Ve yaklaşık 5 dakika çırpmaya devam ediyoruz. Pandispanyamız bu kıvama gelene kadar çırpmaya devam ediyoruz. Krem şanti kıvamına gelen pandispanyamızı bir kenara çekip diğer işlemle devam ediyoruz.
Yumurtanın akını ayırdığımız kaba bir çimdik tuz ilave ediyoruz. Ben göz kararı ayarlıyorum bunu. Kar kıvamına gelene kadar yumurtanın beyazı ve tuzunu çırpmaya devam ediyoruz. Yumurtanın akı gördüğünüz gibi kar kıvamına geldi. Bu kıvamı elde edene kadar siz çırpmaya devam edeceksiniz. Bu kıvamı elde ettikten sonra yumurtanın akını hazırladığımız pandispanyanın üzerine ekleyip sonra çırpma işlemine tekrardan devam ediyoruz. Tabi bu esnada fırınımızı 180 dereceye fansız bir şekilde ayarlayıp çalıştırmayı unutmuyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi pandispanyamızın kıvamı bu şekilde olacak ve kek kalıbımıza dökeceğiz. Bu 10 kişilik bir kek kalıbı ve ilk önce çemberimizi etrafını yağlayarak başlıyoruz.
Fırçamızı yağa bir kere batırmamız yeterli olacaktır. Çünkü çok yağlı bir pandispanya olsun istemiyoruz. Ben çemberim rahat sığabildiği için kare bir borcam seçtim ve içine yağlı kağıdımızı yerleştirdim. Üzerine de 10 kişilik pandispanya çemberimizi yerleştiriyoruz ve hazırladığımız pandispanya hamurunu çemberin içerisine boşaltıyoruz. Fırınımıza koymadan önce pandispanyamızı yaklaşık bir 10 dakika bekletiyoruz. <clears throat> İçerisinde oluşan hava kabarcıklarını yok etmek istiyoruz. <clears throat> Bugünkü yapacağımız yaş pastamızın adı Aşk. Şimdi hazırladığım krem şantimizi hazırlayıp buzluğa atacağız pandispanyamız pişmeden önce. Sonrasında ise bu hazırladığımız krem şantiye muzlu puding ekleyeceğiz. Bu pandispanyamızın içi için hazırlanıyor. Krem şantimiz kıvamına gelmek üzere. Bunu hazırladıktan hemen sonra buzluğa atıyoruz. Bir paket muzlu pudingimizi üzerine 3,5 bardak süt ekleyip puding kıvamına gelene kadar karıştırıyoruz. Evinizde pastacı kreması elde etmek istiyorsanız hazırladığımız pudingi ve krem şantiyi bir araya getirdik ve çırpıyoruz. Hazır pastacı kreması da satın alabilirsiniz ama ben bu şekilde yapmayı tercih ettim. Şeker hamurumuzu pandispanyamızın ölçüsüne göre açtıktan sonra pandispanyamızın içerisine gerekli malzemeleri katıyoruz. İçerisine İzmir üzümü ve badem kullanmayı tercih ettim. Evinizde ne varsa kullanabilirsiniz bu pasta için. Serbest çalışıyoruz bugün. Pastamızın içerisine dilediğimiz meyvelerden koyuyoruz. Benim en sevdiğim meyvelerden birisi olan İzmir üzümünü kullandım bugün. Ve isterseniz fıstık, ceviz, fındık kullanabilirsiniz. Benim elimde badem olduğu için ben bugün badem kullanıyorum.
Ve ikinci katımızı seriyoruz pastamızın üzerine. İki katlı yapmayı düşünüyordum pastayı ama kalın olacağını düşünerek 3'e böldüm. Siz de eğer çemberiniz benimkinin ölçüleriyle uyuşuyor ise 3'e bölebilirsiniz pastayı. Şeker hamurumuzla pastamızın üzerine örtüyoruz. Eğer elinizde bir ütü olursa bu işinizi daha da kolaylaştıracaktır. Tabii yoksa bu işlemi elinizle de bastırarak yapabilirsiniz. Pastamızın pürüzsüz bir görüntü almasını sağlıyoruz bu şekilde. Gördüğünüz gibi pastamız istenilen görüntüyü aldı. Ve geriye kalan şeker hamurumuzu güzel bir şekilde kesiyoruz. <clears throat> Bu pastaya yaklaşık yarım kilo şeker hamuru kullanmış olduk. Geriye kalan hamurumuzu yoğurup streçleyip saklayabiliriz. Bu ölçüdeki pastamız için 2 tane kalp kullanıyoruz. İlk önce pastamız üzerine deniyoruz, nasıl durduğuna bakıyoruz. Evet. Bir tane daha bu ölçüden kalp çıkarıyorum. Evet, bunlar benim için yeterli olacaktır. Minik kalplerimizle burada aşk temalı pastamız üzerine kalplerin dökülmüş, saçılmış havası vermeye çalışacağız. Aşk temalı pastamızı bitirdik. Ben buna kalp kullandım. Dilerseniz farklı temalı bir pasta yapabilirsiniz aynı tarifle. Afiyet olsun.